Yaklaş.
Merhaba.
Buraya bakar mısınız?
O hizadan.
Ver, ver, ver.
O hizadan.
Biz hem teşekkür etmeye hem yeni eksikleri tespit etmeye, karşılıklı muhabbet etmeye geldik. Sonuç itibarıyla seçimden seçime gelen bir siyasetçi de değiliz. Bakın seçim bitti. 4. ayda biz buradayız. Tabii belediye başkanıyız. Bizim işimiz sizin çözülmesi gereken ve tabii ki bizim gücümüz el verdiğince çözmemiz gereken sorunlarla yazın, kışın, sıcak, soğuk demeden sizleri çok sevdiğimiz için, memleketimizi çok sevdiğimiz için sık sık buluşmayı istiyoruz. Bizim de şartlarımızı o işin teknik olarak yapılıp yapılamayacağını inceleyip ona göre söz veriyoruz. Verdiğimiz sözün arkasında durmamız gerekiyor. Ben tipik, önceden bildiğiniz belediye başkanlarına benzeyen bir adam değilim. Sürekli gezen, sürekli halkın içinde olan, onların problemlerini dinleyen, gücü oranında onu çözen bir belediye başkanıyım. Ve sadece yol ve su yapan, suyu getiren bir belediye başkanı da değilim. Mümkün mertebe onun dışında sosyal belediyeciliğe önem veren on binlerce mağdur aileye para ya da gıda yardımını devam ettiren bir belediye başkanıyım. Aynı zamanda güzel Adana'mızın hem Türkiye'de hem dünyada daha çok tanınması için önemli etkinlikler yapan bir kardeşinizim. Adana bir başka yer ve artık Adana'ya gelen Adana'ya aşık oluyor. Bak seçim daha 3 ay önce oldu. 5 sene sonra seçim var. Biz yine buradayız. Yine buradayız. Herhalde seçimden seçime geliyorlar diyemeyeceğiniz belki ender insanlardan biriyim. Niye? Çünkü ben memleketimi seviyorum. Çünkü ben memleketime hizmeti seviyorum. Çünkü ben sizleri çok seviyorum. Hizmet etme şansını bana verdi. Bu çok kutsal bir iş. Ben sizleri Allah şahittir seviyorum. Bak kaç seferdir geliyorum buraya.
Şöyle alabilir miyim? Rica etsem. Belediye başkanımız arkada.
Şöyle başkanım.
Rica ederim.
Başkanım buraya bakabilir miyiz?
Tamam. Bu kardeşiniz çalışkanlığıyla bilinir. Ülke sevdasıyla bilinir. Adana sevdasıyla bilinir. Biz sıradan bir insan değiliz. Sıradan bir belediye başkanı da değiliz. Çok yeni şeyler getirdik Adana'ya. Çok yeni anlayışlar getirdik. Hem yol, su, başka hizmetleri yapıyoruz. Hem de Adana'nın önemli değerlerine sahip çıkma noktasında gözümüzü kırpmadan mücadelemizi sürdürüyoruz.
Bizim imkanlarımızı çok dikkatli kullanmamız lazım. Biz özellikle israf ediyoruz. Suda bahçe sulamayın. Bizim 10 milyonlarca, 100 milyonlarca para harcayıp bacılarımın yemek yapması için, sizlerin temizlik yapmanız için, yemek yapmanız için, su içmeniz için getirdiğimiz suyu bahçe sulamada kullanmayın.
Koordinatörümüz Sayın Ali Arşıoğlu.